Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen İnşaat Mühendisleri Odası Konya Şubesi 70. Yıl Gala programında mühendislerin hayatın tam ortasında yer aldığını söyledi. Kurum, deprem ve sel felaketlerinin ardından hızla yeni konutlar inşa ettiklerini belirtti.
Dünyaya parmak ısırtan bu çabamızı çok daha büyük bir hızla, motivasyonla devam ettiriyoruz. Ve şu ana kadar 155 bin konutumuzu alnımızın akıyla çalışarak, emek vererek oradaki mühendis kardeşlerimle, işçi, emekçi arkadaşlarımla birlikte teslim ettik. İnşallah 10 gün sonra, yani 2024 yılı sonu itibariyle 200 bininci yuvamızın anahtarlarını da kardeşlerimize teslim edeceğiz. Ve inşallah 2025 yılının sonunda orada 11 ilimizde evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak.